Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısına yaptığı açıklamada seçimin 14 Mayıs'ta olacağını söyledi. Neler söyleyeceksiniz?
İyi, hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun.
Sizin görüşünüz, tercihiniz ne olacak amcacığım?
Tayyip Bey.
Niçin amca?
Niçin olur mu ya? Türkiye'de ne yaptıysa o yaptı. Öbürleri bir çivi çakmış bu ülkeye.
Ama öbürleri iktidara gelmedi. 20 senedir AK Parti iktidarda.
Onları da gördük.
Bir değişim olması gerekmiyor mu?
O 2000 şeyde 90 2000 seçimlerinde Erdal Önüyor. Limon gibi sıkacak Özal size diyordu. Geldiler kendileri.
2000'den önceydi o.
He, tamam 91'de.
91'deydi.
O geldi, o sıktı bizi. Onları biz çok gördük. He.
Yani Erdoğan sıkmaya devam etsin diyorsun millete limon gibi.
Erdoğan bizi sıkmıyor.
Özgürlük var, adalet var.
Var.
Türkiye'miz, dünyamız. Millet dolu bak, yabancı insan. Nasıl adalet arıyorsun sen?
Adalet yabancılara var.
Hangi adalet arıyorsun ya?
Bizim kendi insanımıza yok.
Bizim adaletimiz yok mu?
Bizim dedelerimiz Çanakkale'de boşuna öldü.
Bizimkiler de nasıl boşuna ölüyor?
Boşuna öldü çünkü
Niye? Senin ceddini söylesen ceddin kim?
benim ceddim he ben aynen.
He? Osmanoğlu cedd. He? Niye boşuna ölüyor? Bu keyif, bu sefa, bu şey.
Boşuna ölüyor. Bu keyfi sürsünler diye öldüler.
O zaman. Sen sefa sür diye.
Suriyeliler, Afganlılar, Katarlılar, Suudi Arabistanlılar.
He. He.
Sayın Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısında yaptığı açıklamada seçimin 14 Mayıs'ta olacağını ifade etti.
Hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi iyi olur. Neden? Ne söyleyeyim ben? Ne, iyi olur yani, başka ne diyeyim?
Yani iyi olur derken neyi kastediyorsunuz?
Vallahi bak şimdi beynim döndü. Nasıl?
Kararınız ne teyzeciğim?
Kararım evet demektir. Başka bir şey.
Kime evet?
Erdoğan'a. Bitti. Tabii ki babadır. Tabii. Ama niye? Bu huzuru, bu rahatı gördüğümüz var mıydı Allah aşkına? Fırsat düşkünleri, fırsat, fırsat. Gözünü aç, fırsat düşkünleri var.
Abla ben gençliğimi yaktı. Ben İstiklal Mahkemesi'nde yargılanması için dua ediyorum.
Ne yaptın yargılandın oğlum?
Abla ben her gece uyurken 3 saat düşünüyorum geleceğim ne olacak diye.
Suçun ne? Niye suçun ne olacak?
Abla okulumu okuyorum, okula giderken harçlığım yok. Ben hafta sonları çalışıyorum, para kazanıyorum.
He.
Geliyorum okul... Nasıl okuyamıyorum? Abi okuyamıyorum.
Tost diyemiyorsun arkadaş.
Ay yiyemiyorum abi.
Ya gidin Allah aşkına, bu kadar da nankör olma.
Okulun kantininde abi tost olmuş 25 lira, 25 lira.
Nankör olmayın. O zaman fırsatçılara bir şey söyleyin.
8500 lira olan bir aile 3000 lira olmuş ev kiraları 3000 lira olmuş, doğalgaz olmuş 1000 lira, elektrik su olmuş 1000 lira.
Oğlum onlar da yavaş yavaş gelecek, merak etme. Bak ben de kiradayım.
Ay nasıl yavaş yavaş gelecek abla? 20
Teyzeciğim, siz
Gelecek.
senedir getiremedi.
fırsatçılardan kastınız zincir marketleri mi söylüyorsunuz?
Zincir marketleri söylüyorum.
Şunu söylüyorum. Bir dakika, bir saniye.
Ondan sonra vatandaş ya iki parça bir şey alıyorsun.
Kaç para şunları aldın abla? Ne kadar tuttu?
Vallahi 1000 liradan fazladır.
Niye bu kadar pahalı?
Niye pahalı? O diyor, o diyor, öteki diyor pahalı pahalı. Pahalı ama neyin pahalısı? Böyle miydi?
Böyle miydi Allah aşkına?
Kim işte yaptı bunu onu soruyorum.
Şimdi bunu Erdoğan mı yaptı? Bırak hangi parti olursa olsun.
Ama ekonomistim dedi Erdoğan.
Evet abla, Erdoğan yaptı.
Ya yürüyün gidin ya.
Zincir marketlere laf yapıyorsun ya abla.
Teyzeciğim mesela bir şey soracağım.
Onlar seni tutuyor şu an.
Bu doğalgazda elektrik faturalarını da zincir marketler mi yükseltiyor? Ya onlara zam mı zincir marketler mi?
Hayır.
BİM mi yapıyor? A101 mi yapıyor?
Yapmıyorsa fırsatçılardır.
Ama teyzeciğim bakın ben
Ya vatandaşın kendisi hain.
Fırsatçılar. He?
Tamam mı? Hain. Adam ya şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Niye hain?
Şimdi burası bina. Apartman. Adamın dairesi var, kiraya veriyor. Şimdi geldi diyor ki asgari ücreti bu kadar zam yapıldı. Adam kiracıya diyor ki kardeşim boş adam diyor. Zor durumda bırakıyor geliyor. 3 lira ise diyor 5 lira. İşine geliyorsa diyor. Bunu devlet mi artırdı?
Devlet mi verdi bunu?
Yani hainlik çok.
Olmaz.
Bizde hainlik çok.
He, yaşa.
Abi bir saniye. Arttırdı diyorsun ya abi.
Haydi oğlum işine bak.
Arttırıyor çünkü ekmeğin fiyatı artıyor, gazın fiyatı artıyor. Abi bağırma öyle. Hain sensin abi. AKP'ye oy vererek hainliği yapan sensin.
Sayın Cumhurbaşkanı bugün seçimin 14 Mayıs'ta olacağını söyledi. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bir şey söylemem.
Neden amca?
Çok zenginlik var şimdi.
Öyle mi?
Para çok, giyim çok.
Kime oy vereceksiniz amca? Amcacığım kime oy vereceksiniz?
Erdoğan, başka kimse yok. Allah razı olsun.
Abi nasıl yok ya? Abi nasıl başka insan yok ya?
Yaşın kaç senin?
Abi benim yaşım 17 ama hani...
Senden büyük benim torunlar var. Geç onlar.
Abi benden büyük torunların olabilir ama tarihini araştırmıyorsa, geçmişini araştırmıyorsa sorun.
Ben onu yaşamışım. Tarihini biz araştırdık.
Araştırdın da abi.
Daha dünkü çocuklar var.
Abi geçmişine bakıp oy atarsan geleceğini belirleyemezsin.
Başla.
Ampul sönmeden güneş doğmaz abi.
Peki sorayım. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha parti genel başkanı iken Amerika'ya gidip görüşmeler yaptığından haberin var mı, biliyor musun? Biliyorsun değil mi?
Bob eş başkanı olduğunda.
Peki Ethem Sancak'ın AK Parti desteğiyle iktidar olduğunu söylediğini, itiraf ettiğini biliyor musun?
Peki Genel Başkan Hayır, Ethem Sancak'ı ben de çok iyi tanıyorum. Ben de Siirtliyim.
Tam biliyor musun? Peki ne düşünüyorsun?
Çok iyi. AK Parti desteğiyle olmadı Ethem Sancak. Ben bizzat görüşüyorum Ethem Sancak'la.
Hayır, soruyu dinlemedin. Ethem Sancak dedi ki AK Parti Amerika'nın desteğiyle iktidar oldu.
Onu satılmışız. Yanlış bir anlaşılmayla. Ben Ethem Sancak'la bizzat kendim görüştüm.
Peki neydi şeyin Abdurrahman Dilipak'ın itirafları var. AK Parti İngiltere, CIA, Amerika, Mossad kurdu diye. Bu konuda ne düşünüyorsun?
O yazarın görüşüdür.
Değil mi?
Ben şu anda görüşüyorum. Ben diyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'ya gidip 8 saat ortadan yok olup ben hamburger yiyen bir genel başkandan ne beklersin?
Anlatamadım. Ben şeyi anlamıyorum.
Cumhurbaşkanı mı beklersin?
Yani Erdoğan gidince normal, Kılıçdaroğlu gidince
Ya Cumhurbaşkanı altı sabah gidip akşam sabah ayrı, akşam ayrı.
Kusura bakma da orada yediği hamburgerin sen hesabını yapıyorsun da Emine Erdoğan'ın kolundaki çanta 5 milyon dolar abi. Sen niye onun hesabını yapmıyorsun abi?
Peki Kemal Kılıçdaroğlu olsa aynısını yapamaz mı?
Abi yapamaz, yapmıyor.
Nereden biliyorsun yapamayacağını?
Sayın hocam 128 milyar dolar nereye kaybolduğunu biliyor
Abi hadi o yaptı diyelim.
He?
musun? 128 milyar dolar nereye kayboldu?
Hala 128 mi? Ya Allah aşkına hala devlette mi şey?
Ama nereye kayboldu? Senin benim hakkım bu. Bu milyonlarca insan hakkı bu. Ne içiyoruz ben onu anlamadım bana bak.
Kesinlikle söz konusu değil. 120 milyar yerindedir.
Ondan bana da gönderin ben de içeyim be.
Türkiye gelişiyor, Türkiye gelişiyor maalesef.
Ondan ben de içeyim, bana da gönder.
Seçim Haziran'da yapılacaktı ya, 14 Mayıs'ta olacağını ifade etti.
14 Mayıs'ta da olmayacak abi.
Evet. Neler söyleyeceksin?
Abi ilk öncelikle seçimin tarihini ben söyleyeyim mi sana? 31 Mart'ta seçim. Yani bazı şeyler tutuşunca geri çekmeye başladılar. Sağa sola Meral Akşener'e haftalar önce buraya gel diye bir açıklaması var. Biliyor musunuz? Yani tutuştular yani artık. EYT çıktı. Şu an işte 1-2 ay sonra krediler açılacak insanlara. Halklara krediler açılacak. Tutuştular yani, yapacak bir şey yok. Şu an ellerinden ne gelirse yapmaya çalışıyorlar.
Seçimde oyunun tercihi ne olacak?
Ben şu an düşünüyorum aslında bakarsan. Hani altılı masadan bir tek altılı masada yok aslında. Benim şu an tek düşüncem Muharrem İnce. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeyi yöneteceğini düşünemiyorum. Yani.
Aday olursa vermeyecek misin Kemal Kılıçdaroğlu?
Ben Muharrem İnce'ye vereceğim.
Ay Muharrem İnce aday olmazsa ne yapacaksın?
Muharrem İnce de olmazsa ikinci bir plan Kemal Kılıçdaroğlu var. Ama düşünmüyorum yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeyi yöneteceğini.
Sayın Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısı, AK Parti grup toplantısında seçimin Haziran'da değil 14 Mayıs'ta olacağını belirtti.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi o kendi bildiği gibi yapıyor yani. Kendi bildiği gibi yapıyor. İstediği gibi yapmıyor ki yani milleti. Ne isterse onu yapıyor kendisi. Çünkü hani bazı derler Kılıçdaroğlu tek bir adam diye. Sonra bir tek adam istediği gibi hareket ediyor. Etmiyor mu yani? Söyleyeyim ben sana.
Peki amcacığım, seçimde Mart Mayıs'ta yapılacak olan seçimde sizin tercihiniz ne olacak?
Ha. Vallahi ben öbür tarafa oy veririm. Ben buna yağmur yağsa bir damla su da vermem. Ha. Benim açıkça görüşüm bu. Ama senin gözün başka türlü olur bilemem ben yani. Herkesin kendi bir görüşü olur. Ben yağmurlu havada bir damla su bile vermem yani. Bu da yani benim görüşüm.
Merhabalar. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün bir açıklama yaptı. Seçimin 14 Mayıs'ta olacağını söyledi. Neler söyleyeceksiniz?
Recep Tayyip Erdoğan son anayasa değişikliğine göre bir daha aday olamaması gerekiyor. Olabilecek mi bilmiyorum yani. Eğer olursa anayasayı çiğnemiş olacak.
Peki altılı masayla ilgili bir görüşünüz var mı?
Var tabii, yani altılı masa bu ülkenin demokratik tepkisinin bileşenidir. Muhalefetin bileşenidir. Türkiye'de rayında gitmeyen pek çok şey var. Daha doğrusu rayında giden hiçbir şey yok.
Rayında bir şey kalmadı ki.
Rayında giden hiçbir şey yok. Tamam mı?
Kalmadı.
Bir dakika ben konuşayım. Rayında giden hiçbir şey yok.
Gazeteci arkadaşıma ben bir soru sorabilir miyim?
Altılı masa.
Gazetecidir kendisi, tanıyoruz kendisini. Şimdi az önce dedi ki şeyle ilgili aday olamıyor, anayasayı çiğner eğer.
Olmaması.
Peki Millet İttifakı, muhalefet buna rağmen eğer onun önünü açarsa onlar da anayasayı çiğnemiş olmuyor mu?
Elbette tabii ki. Yani anayasa nedir? Kanunların en üstüdür. Siz kendi yaptığınız anayasayı çiğniyorsanız eğer daha ne söylenebilir ki?
Eğer oy verirseniz, desteklerseniz, seçime giderseniz.
Yani bunu Kendi hukukum açısından değerlendirdiğimde tabii ki çiğnemiş olmam. Niye? Çünkü beni sandığa gitmeye seçim kanunu zorluyor. Seçim kanunu zorluyor. Medeni hukuk zorluyor beni sandığa gitmeye.
Ama ortak olmuyor musun ama?
Yani evet, zorunlu olarak o anayasal suça beni de ortak etmiş oluyor.
Bir de bir şey daha sorayım. Sayın Kılıçdaroğlu bugün bir açıklama yaptı. Avrupa'da doğalgaz fiyatlarının %80 oranında düştüğünü, siz doğalgazı ucuzlatmak için yazı mı bekliyorsunuz dedi iktidara.
Yani bu son durum nedir bilmiyorum ama bugün sadece gördüğüm haberlerden bir tanesi sanıyorum İngiltere'ydi. Enflasyonda bir gerileme var. Ama Türkiye'de maalesef yok. Yani Türkiye'de daha da fiyatlar çıkıyor. Daha dün akşam motorine 1 lira 25 kuruş civarında zam geldi. Toplu konut, pardon toplu konut diyorum. Konut satışları için 0,69 gibi bir faiz oranıyla konut satışı gündeme geldi. Asgari ücret zamlandı. Ondan sonra memur emekli maaşlarına zam yapıldı. Konut fiyatları otomatik olarak arttı. Yani verilen kaşıkla verilen kepçeyle geri alınıyor.
Ya bir de mesela önemli bir konuya değindiniz. Asgari ücretlinin cebine ve emeklinin cebine daha yapılan artışlar girmeden erimeye başladı.
Yani girmeden eriyor zaten. Girmeden eriyor. Verilen zam gidenin belki ancak üçte birini karşılar. Gidenin üçte birini karşılar belki de. Yani mümkün değil ki bu paralarla geçinmek.
Çünkü açıklaması net. Ya 14 Mayıs'ta 73 yıl önce Demokrat Parti'nin iktidara gelmesini kıyaslayarak 14 Mayıs'ta biz bu altılı masaya dersini vereceğiz dedi.
Evet, evet Sayın Hocam. Vallahi inşallah. Bilmiyorum altılı masa mı onlara ders verecek, onlar mı ders verecek? Ama şu anda anketler onu göstermiyor yani. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın birinci parti olduğu, yani seçimi kazanacağı kesin ve net. Pahalılık ortada, enflasyon ortada, işsizlik ortada. Nasıl kazanacak? İki tane siyah yaptık diye mi kazanacağız? Ben de metalurjisim, bana da kredi versin, tank yapayım, atom bombası yapayım.
Mühendis.
Evet, yüksek metalurji mühendisiyim. Böyle yani zannetmiyorum. İnşallah Millet İttifakı başarıyla kazanacak. Türkiye'nin bütün sorunlarını da abi kısa zamanda, yani kısa, orta, uzun vadede çözeceğiz.